Arkadaşlar, ben TESİSATÇI HÜSEYİN Usta. Bu videomda sizlere petekler ısınmama ve sıcak su hattından az su gelme şikayetiyle müşterimiz bana başvurdu. Şimdi petekler neden ısınmaz veya ısınan çeşmelere gelen su neden az ısınır? Onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi burada 3 yollu motorumuz var. Bu yön veriyor. Sıcak suyu açtığımız zaman mil ileri geliyor ama geri gidiyor. Petekleri açtığımız zaman ileri geliyor. Bu bozuk olduğu zaman buradaki 3 yollu tamir takımını milini ileri veya geri ittiremediği için yarım bıraktığından dolayı deliği tam kapaltamıyor. Delik tam kapanmadığı için ısınan su birazı peteklere gidiyor bu hattan, birazı da çeşmelere gidiyor sıcak su olarak. O yüzden tam randımanlı çalışmıyor. Şimdi deneyelim bu sağlam mı bozuk mu diye. Sigortamızı açıyoruz. Buradan petek yönüne alıyoruz. Bu milimiz görüyorsunuz öne doğru geliyor. Bak. Normalde bu sert olması lazım. Şimdi hararete kalkacak. Bu normalde sert olması lazım. Geri gitmemesi lazım bu mili. Buradaki mil geri gidiyor görüyorsunuz. O yüzden bu bozuk olduğu için buradaki mili tam ileri ittiremediğinden dolayı delik kapanmıyor. Kapanmaması sonucuyla sıcak suyun yarısı petek hattına, yarısı da çeşmelere gittiği için tam randımanlı çalışmıyor. Şimdi 3 yollu vana motorumuzu değiştireceğiz. Sorunu çözeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yararlı bilgiler ve videolar gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Soracağınız sorular varsa yorumlardan veya telefonla arayarak bilgi alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, hayırlı günler.